Çok az bir hata. Yani hata kelimesi bizim anladığımız manada değil de peygambere yakışmayan bir hal içerisinde izah ediyorlar. Bu, buna zelle tabir etmiş İslam alimleri. Buna binaen, bu yanlışa binaen, bu az hataya binaen Hazreti Allah Celle Celaluhu Adem ile Havva'yı cennetten çıkardı mı çıkarmadı mı? Çıkardı. Yani o hata veya o davranış diyelim cennetten çıkmalarına sebep oldu. İyi bir şey değil tabii. Sonra bizim itikadımıza, ehli İslam'ın, Müslümanların itikadına göre Hazreti Adem durumu anladı, Allahu Teala'nın rahmetine sığındı. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hasirin şeklinde bir dua yaptı. Ey Rabbimiz, biz nefsimize yazık ettik, hatalı davrandık, senin rahmetine sığındık, senin mağfiretine, affına sığındık. Eğer sen bizi affetmezsen yoldan çıkmışlardan oluruz dediler. Allahu Teala da bunları bir güzel affetti. Affetmekle de kalmadı. O kadar hoşuna gitti ki Allah'ın, Hazreti Adem'in ve Havva'nın bu af istemeleri, tevbe etmeleri Allah'ın o kadar hoşuna gitti ki Adem'i affetmekle kalmayıp Hazreti Adem'i ne yaptı? Siz söyleyin. Peygamber yaptı. Buradan İslam alimlerimiz diyor ki Allahu Teala'nın yeryüzünde en çok hoşuna giden şey nedir diye sorulsa bunun bir tek cevabı var. Allah'ın en çok hoşuna giden şey nedir diye sorulsa, efendim namaz kılmaktır, hayır. Oruç tutmaktır, hayır. Cihad et, hayır. İşlediği günaha tevbe etmektir. En çok hoşuna giden şey. Namaz kılmaktan daha çok hoşuna gidiyor Allah'ın. Düşünebiliyor musunuz? Yani günah işleyip de o günaha tevbe eden Müslümanın davranışı, seccadede namaz kılanın davranışından daha çok Allah'ın hoşuna gidiyor. Düşünebiliyor musunuz? Ne güzel şey. Ve hoşlandığına karşılık Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e nübüvvet, yani peygamberlik nasip etti. Ve Hazreti Havva'yı da peygamber, bir peygamberin hanımı yaptı. Peygamberin hanımı olmak kolay bir şey mi? Ve affedildiler, mesele kapandı. Ama Hristiyanlar böyle inanmıyor işte. Ne olur burayı bir anlayalım bugün. Çok zahmet çekeceğiz. Zihnimiz çok yorulacak burada şimdi. Hristiyanlar böyle inanmıyor. Allah'ın Kur'an'da anlattığı bu hakikati kabul et. Allah yanlış, yanlış söylüyor diyorlar. Allah işin aslını saklıyor diyorlar. Hristiyanları anlatıyorum. Böyle inanmıyorlar. Ya nasılmış?
Aynen şöyle inanıyorlar. Efendim bal gibi diyorlar, Adem ile Havva cennette günah işledi. Bak günah kelimesini kullanıyorlar. Halbuki peygamberler günah işler mi? Asla işlemez. Günah işlemezler. Günah işledi diyorlar, Hristiyanları söylüyorum. Allah da kızdı, gadaplandı ve onları bu günahları yüzünden cennetten kovdu diyorlar. Cennetten resmen çıkardı, kovdu diyorlar. Yeryüzüne Adem ile Havva günahkar olarak geldi. Cennetten çıkarken günahlı çıktılar, dünyada da günahlı kaldılar. Hiç tevbe ettiler, Allah'tan af dilediler demiyorlar. Onlar hiç, hiç onları kurcalamıyorlar. Günahkar kaldılar diyorlar. Hatta Adem ile Havva'nın günahkarlıkları şöyle kalsın. Onlar zaten günahkar diyorlar. Bir de Adem ile Havva'dan yeryüzüne gelen bütün çocuklar da günahkar dünyaya geldiler diyorlar. Bakın günahkarlığı daha da genişletiyorlar. Adem ile Havva dünyaya cennetten günahkar olarak çıktılar. Dava orada kapandı demiyorlar. Kapanmadı. Adem ile Havva'dan yeryüzüne onlarda, onların soyundan, onların sülalesinden, onların sulbünden ne kadar insan dünyaya geldiyse hepsi de babadan evlada miras kalan mal gibi günahkar olarak geldiler diyorlar. Her doğan çocuk günahkar doğar dediler. Tam İslam'ın aksine bir iddia. İslam itikadına göre hiç kimsenin günahını bir başkası aynen çekebilir mi? Çekemez. Kimse kimsenin günahından sorumlu olmaz. Babanın günahını asla evlat çekmez. Bir kimsenin babası günahkarsa evladı da günahkar sayılır mı? Asla sayılmaz. Babası katil olanın evladı da katil olur mu? Olmaz. Bunlar böyle inanmak mümkün değil. Müslüman böyle inanamaz. Ve la teziru vaziretun vizra uhra. Ayet açıktır. Hiç kimse diğer kimsenin günahını yüklenemez. Ayetle sabit, İslam gayet açık. Ama Hristiyanlar böyle düşünmüyor. Böyle kabul etmiyorlar. Ya ne diyorlar? Madem ki Hazreti Adem ile Havva dünyaya cennetten günahkar olarak çıkarıldılar, Adem ile Havva'nın soyundan dünyaya gelen o masum bebekler, bebeler, çocuklar da resmen günahkar olarak dünyaya geldiler diyorlar. Bütün çocukları günahkar kabul ediyorlar.
Ana rahmindeki çocuk günahkardır diyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Ana rahmindeki bütün çocuklar günahkar. Niye? Hazreti Adem günah işlemişti ondan. Doğduğu gün çocuklar günahkar doğarlar diyorlar. Kundaktaki çocuk günahkardır diyorlar. Annesinin memesini emen çocuk günahkardır diyorlar. Günah, günah, günah. Adamların iliklerine oturmuş günah. Bakın şimdi. Ve bu devam etmiş. Yüz yıllarca devam etmiş. Her doğan günahkar doğar, her doğan suçlu doğar, her dünyaya gelen mücrim sıfatıyla, günahkar sıfatıyla dünyaya gelir, gelir, gelir. E bu ne olacak? Nereye kadar bu? Bakın şimdi, Hristiyanlığın uydurduğu bir şey bu. Hala bugün Almanya'da, Avrupa'da, dünyanın her tarafında dağıttıkları Hristiyanlık propagandası kitaplarında aynen böyle geçiyor. Bende de var, oradan inceledim zaten. Böylece her doğan çocuk günahkar, mücrim, mesul, suçlu, doğa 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 ne zamana kadar geldiler? Diyorlar ki, yine onların inancını anlatıyorum. En son diyorlar, Allah insanlara acıdı. Böyle her doğan çocuğun günahkar doğmasına Allah acıdı, Allah üzüldü, Allah'ın hoşuna gitmedi. E sonra ne oldu? Kendi oğlu olan, Allah'tan bir parça olan, Allah'ın öz oğlu olan Hazreti İsa'yı Allah diyor bütün insanların günahlarına kefaret olsun. Her doğan çocuk bir daha günahkar doğmasın diye Allah İsa'yı ağaca yani çarmıha gerdirdi, kanını akıttı, akan kanı insanların günahına kefaret kabul etti diyorlar. Oğlunu feda etti Allah, insanları kurtardı. Buna ne diyorlar? Fidye. Hani fidye, bazı eşkıya, bazı zenginlerin oğlunu, kızını kaçırır da karşılığında ne ister? Fidye ister. O fidyeyi verdiniz mi onu serbest bırakır. Allah da diyorlar insanların yeryüzüne Hazreti Adem'in günahından dolayı günahkar gelmelerine üzüldü, acıdı. Yeter artık fazla uzatmayayım dedi. Oğlu İsa'yı kurban etti, fidye verdi, insanları kurtardı diyorlar. Acaba anlaşıldı mı bu anlattığım Müslümanlar? Bütün temel düşünceleri vallahi budur.
Kitaplarının özü ve özeti budur. Kiliselerin varlık sebebi budur. Günah çıkartma olayının temel anlayışı budur. Bütün Hristiyanlığın felsefesi budur. Ben bu neticeyi bu anlattığım şekilde toplayıncaya kadar akla karayı seçtim. Belki üç yüz kitap okudum. Karma karışık bu konu. Çok zor bu noktaya geldim, getirdim. Ha şimdi bakın bunun sonucu nedir? Hristiyanlara göre insanlar doğuştan suçlu, insanlar doğuştan kötü.